Jetmen mangal kömürümüzle alakalı merak ettiklerinizi cevaplıyorum. Kömür paketi ıslak geliyor diyenler, su geçirmez bir paketlemeye sahip kömürlerimiz. Kömürünüz ıslanmadı, sadece hızlı yanması için alkole bulandı. İçerisinde zararlı madde var mı diyenler için zararlı madde yoktur. Fıstık kabuğu, badem kabuğu ve nişasta vardır. En son paketlenirken de alkolle beraber paketleniyor. Neden? Kömürümüz tek kibritte yansın diye. Zaten o yanma esnasında alkol de uçup gidecektir. Kömürü farklı zamanda kullanabilir miyiz diyenler, zaten sırf bunun için bir paketin içerisinden iki paket çıkıyor. Birini ayrı zamanda, diğerini ayrı zamanda kullanabilirsiniz. Bu kömürü kapalı alanda kullanabilir miyiz diye soranlar var. Dostlar, hiçbir kömür kapalı alanda kullanılmaz. Mutlaka camlar açık olmalı. Mesela balkonda kullanabilirsiniz dedik ama camların açık olması gerektiğini söyledik. Sonuçta kömür yanarken ortalığa bir karbon monoksit yayılır. Bu karbon monoksitten etkilenmemek için mecburen camları tabii ki açık bırakmalı ve ortamı havalandırmalıdır. Tabii en güzel nedir? Açık havada yakmaktır. Bu bütün kömürler için bu şekilde geçerlidir. Sizin de merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Satın almak için ise profildeki linkimize tıklayabilirsiniz.